Bugün sizlerle birlikte daha önce tadına hiç bakmadığım Bim'in tatlılarını deniyoruz. Yine en çok merak ettiğimle başlayacağım. Kakao krema dolgulu Alman pastası, yani Berliner deneyeceğiz. Ben daha önce Berliner yedim ama Bim'inkini hiç yememiştim. Bunun tadına bakacağız. Bu arada yüzüm biraz şiş, sinek ısırdı, yani kilo almadım. Ay, dur çıkartamadım. Bunu herhalde elimizle yiyebiliriz. Şöyle bir tip var, bir de bayağı bir ıslak. Ben bunu buzdolabına koymuştum. Çok ıslak bu ya. Yani içindeki dolgu güzel ama tadını çok beğenmedim. Islak ıslak beğenmedim. Hemen diğerine geçiyorum. Şimdi de bununla devam edeceğiz. Vişneli kalp pasta diyor. Kadife pasta diye de geçiyormuş. Tadını çok merak ediyorum. Bunu birkaç kişi yerken görmüştüm bu arada. Benimki biraz şekli şemali kaymış olabilir. Ama sorun da değil. Günlerdir bu anı bekliyorum. Dolapta bunlar beni bekliyordu. Şöyle bir tipi var. Güzel gözüküyor bu arada. Hmm. Çok güzel. Bayıldım. Of, buz gibi, biraz açacağım. Nasıl açacağım? Şuna bak. Bayıldım. Vişnesi böyle ekşi ekşi. Hemen diğerine geçiyorum. Şimdi de bu merak ettiğim şeyle devam edeceğiz. Şey derken baklava ama Dubai baklavası. Tadını çok merak ediyorum. Ambalaj biraz eskimiş görünüyor. Abo, çok güzel tipi. Uuu. Bunu yemeye kıyamazsın. Yok, kıyarım. Yiyeceğim şimdi. Of, içi çok, <gasps> içi çok güzel gözüküyor bu arada. Dur. Size yeşil tarafını gösteremedim. Çok iyi. Ben Antep tadı geliyor. Bunlar da boya herhalde. Yok değil. Neyse dur biraz daha yiyeceğim. Çok güzel. Gerçekten hazır bir baklavaya göre aşırı güzel. Bunu çok ben on üzerinden dokuz derim. Hemen diğerine geçiyorum. Şimdi de Bim'in bu çikolatalı pastasıyla devam edeceğim. Bu da çok güzel gözüküyordu. O yüzden aldım. Birlikte yeriz diye. Biraz garip kokuyor. Ama tadına bakacağız. Bu biraz bozuk gibi kokuyor ya. Bozuk. Bye bye. Az önceki midemi bulandırdı. Son kullanma tarihi iki bin yirmi altı yazmasına rağmen çok kötüydü. Çok. Bununla devam edeceğim. Bu neliydi? Böğürtlenli pasta. Kolay açma yeri yok mu bunun ya? Bu da güzel gözüküyor. Lütfen beni hayal kırıklığına uğratma ya. Lütfen. Yok, güzel kokuyor. Ay, dur. Bu arada tipini göstereyim. Hmm. Güzel. Güzel.
Şöyle. Bunu kesinlikle çok çok beğendim. Ama değerlendirecek olursam kesinlikle en güzeli kadifeydi. Sonra Dubai. Neyse, benim deneyeceğim tatlılar bu kadardı. Sizler de buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.